Bir haftalık aradan sonra yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Malumunuz geçtiğimiz hafta Slider'la yarışta başımıza gelenleri anlatmıştım. Bu hafta da aslında Slider'ın yeni yapım aşaması için sizlerin karşısında olmayı planlarken bu hafta sizlere biraz daha farklı bir video yapmaya karar verdim. Aslında benim için de bir ilk olacak bugün. Niye mi diyeceksiniz? İlk defa bir ürün tanıtımı yapıyor olacağım sizlere. Değişik bir video olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve dilerseniz videomuza başlayalım. Kanalıma hoş geldiniz. Başta belirttiğim gibi bu hafta benim için değişik bir video olacak. Çünkü sizlere şu önümde görmüş olduğunuz muhteşem ürünleri tanıtmak üzere bu videonun startını verdim. Geçtiğimiz hafta Slider'ın başına gelenlerden sonra aslında benim çok uzun zamandan beri takip ettiğim bir firmayla diyalog kurdum. Aslında ben onlardan tek bir ürün beklerken onlar bana pek çok ürünü gönderdiler. Hatta şöyle çok da güzel bir notla gönderdiler. Notta da ne yazıyor? Hemen okuyayım arkadaşlar. CarPower, Rislone'un Türkiye distribütörlüğü diyor ki: Sayın Volkan Arısoy, CarPower Rislone ürünlerimizi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarız. Slider'a sevgilerle. İşte bu görmüş olduğunuz güzel mektupla beraber bu harika ürünler de bana geldi. Ben de sizlere bugün en azından öncelikli olarak bunların tanıtımını yapıp daha sonra da gerek Slider'da gerek kendi otomobilim gerekse eşimin otomobilinde, gündelik otomobillerimizde testlerini yapıp bir sonraki videoda yayınlamayı uygun gördüm. Bu hafta da Slider'la ilgili bir video olmasa da ya da drift içerikli bir video olmasa da yine sizlerin hoşuna gideceğine inandığım ürün tanıtımlarını yapmak istiyorum. Firma yetkilileriyle görüştüğümde aslında Rislone'un çok eskiye dayanan çok önemli bir firma olduğunu kendileri benimle paylaştılar. 100 yıllık bir geçmişlerinin olduğunu zaten biliyordum. Malum Amerika, Avrupa gibi pek çok ülkede hem geliştirici hem onarıcı hem de performans arttırıcı ürünler aslında mevcut. Çok çeşitli markalarda da üretiliyor ve daha doğrusu biz değerli tüketicilerin önlerine sunuluyor. Ama tabii ki bunların içerisinden en iyi seçmek, en doğruyu seçmek her zaman çok kolay olmuyor. Bunun için de önemli markaların yapmış olduğu testler, ellerindeki kalite belgeleri ve hatta piyasa içerisindeki bilinirlikleri devreye giriyor.
Ve bu bilinirlikler de sizlerin aslında ürün seçerken en çok tercih ettiği önemli unsurlardan biri oluyor. İşte bu markalardan biri de Amerikan Rislone markası. 100 yıllık geçmişleri var. Daha 1920'lere kadar gidiyorlar. 1920'lerde o zamanın üretilen otomobillerinin 3000 kilometre motor ömürleri olduğu ve bununla birlikte de o motor ömürlerini arttırmak için farklı araştırma ve geliştirmeler yapıldığını belki birçoğumuz bilmiyordur. Rislone firması o dönemlerde 3000 kilometrede bir rektifiye edilmesi gereken bu motorların ömrünü uzatmak için kolları sıvamış ve çeşitli kimyasallar ve çeşitli katkılar üreterek ta bugüne kadar gelmişler. Geniş bir yelpaze olan Rislone markasında 30'a yakın ürün var. Bunların içerisinde yağ katkıları var, bunların içerisinde yakıt sistemi katkıları var, bunların içerisinde enjektör temizleyiciler var, bunların içerisinde şanzıman ve benzeri aktarma organlarının hem performansını arttırıcı hem de onarımını sağlayan pek çok ürün var. Şu an benim yanımda görmüş olduğunuz ürünlerde onların bir kısmı. Özellikle de CarPower firması bana otomobilimde ve Slider'da özellikle kullanmak için en önemli ürünleri, yani lokomotif ürünleri olan bu Nano Prime'ı gönderdi. Nano Prime aslında bir yağ katkısı. Motor içerisindeki sürtünmeyi azaltıp performansı arttıran bir ürün. Bunu dilediğiniz otomobilde kullanabilirsiniz. Otomobilinizin kaybetmiş olduğu gücü, fabrikasyon verilerine yakın olan gücü tekrar geri kazanmanızı sağlayan aslında çok önemli bir ürün. Geçtiğimiz günlerde sevgili dostum Burak Ertem de bununla ilgili aslında bir video yaptı. Aşağıya onunla ilgili linki bırakırım. O videoyu da izlersiniz. Kendisinin bir E30'u var. E30 kasa BMW'si var. O E30 kasa BMW'ye bu görmüş olduğunuz Nano Prime'ı koydu ve yapmış olduğu dyno testinde çok da kısa bir tur atmasıyla birlikte bir 50 kilometre kadar yaklaşık 6 beygir geriye güç kazanımı oldu. Bu gerçekten çok önemli ve çok değerli bir rakam. Böyle bir yağ katkısıyla güç alınıyor mu? İşte bu sorunun cevabını sevgili Burak Ertem'in videosunda bulabilirsiniz. Ben de aslında o videoyu izledikten sonra bu yağ katkısının gerçekten çok işe yaradığını düşünerek işte firmayla bağlantıya geçtim ve slider içinde bu yağ katkısını getirdik. Şimdi yapım aşamasında olan motorumuz bitip rodajımızı tamamladıktan sonra bu yağ katkısını da koyup birkaç tur drift yapacağız. Bakalım gerçekten etki edecek mi, etmeyecek mi? Bunu ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu Nano Prime'ın en önemli özelliğini de size şöyle söyleyeyim. %38'e kadar sürtünmeyi azaltıyor. Amerika normlarında ve Amerika'da bununla ilgili testler yapılmış ve normlarda işlenmiş ve bunlar da ciddi verilerle biz tüketicilerin önüne sunuluyor. Aslında dediğim gibi çok çeşitli markalar var, çok çeşitli ürünler var ama en iyi bulmak her zaman kolay değil. O yüzden sizden ricam, Bilmediğiniz markalara kesinlikle gitmeyin. Test edilmiş ve ellerinde test verileri olan, raporları olan markaları tercih edin. Özellikle buna çok dikkat edin. Bunun dışında nelerimiz var? Bir diğer ürün de bu görmüş olduğunuz engine repair, yani motor yenileme ürünü. Motor yenileme üründe özellikle 100.000 kilometre ve üzerinde kilometre yapmış otomobillerde pistonların gömleklerdeki yapmış olduğu sürtünme sonrasında oluşan boşlukları kapatıp motorun eski günlerdeki kompresyonunu ve tabiri caizse işte o performansını geri kazanmaya yönelik kullanabileceğiniz bir ürün. Benim şu an gündelik hayatta kullanmış olduğum Nissan Navara aracım var. 90.000 kilometreye geldi. Bir de eşimin yine gündelik hayatta kullanmış olduğu Fiat Punto 1.3 Multijet var ki Multijet motoru aslında hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Günümüzde taksicilerin kullanmış olduğu ve 500 bin kilometre, 750 bin kilometre neredeyse hiç açılmadan giden bir motor. Ama tabii bu motoru da korumak ve onun da performansını arttırmak işte bu ürünle elinizde arkadaşlar. Eşimin arabası da 285 bin kilometrede ufak tefek kompresyon kaçakları var. Ben de aslında bunu bir nevi fırsat bildim ve bu görmüş olduğunuz üründen sağ olsunlar bana iki tane gönderdiler. Birini kendi aracım Navara'ya, bir diğerini de eşimin aracı Fiat Punto'ya koyup bunu da sizinle birlikte test ederek güzel bir şekilde videoda paylaşıyor olacağım. Evet, bir diğer ürünümüz de aslında iki aynı ürün ama iki farklı motor seçeneği için kullanılıyor. Bunlar da yakıt katkıları ve yakıt sistemi temizleme ürünleri. Şu görmüş olduğunuz ürün tamamen benzinli araçlar için kullanılan bir ürün. Şu sol elimde görmüş olduğunuz bu da dizel otomobiller için, dizel motorlar için tercih edilen bir yakıt temizleme sistemi. Özellikle komple yakıt sistemini temizleyip eski günlerdeki performansını getiren bir ürün. Burada da yine iki tane sıvımız var. Biri böyle biraz sıvı, biri de jel kıvamında. Bunların ikisini zaten şu kapağı üstüne takıp çalkalayıp koyduğunuz takdirde hepsini aynı anda depoya aslında boşaltmış oluyorsunuz. Yakıt sistemini tek depoyla temizlemiş oluyorsunuz. Bence çok güzel bir ürün. Hatta bunu da bugün sizlere bu videoyu yayınladıktan birkaç saat sonra yola çıkacağım ve kendi otomobilimde de yine test ediyor olacağım. Biraz uzun yol yapacağız. Bu arada da depoyu fullleyeceğim ve fullerken de bu görmüş olduğunuz dizel katkısını da aracıma koyacağım ki uzun yolda gayet güzel bir şekilde o 500-600 kilometre yol yaparken de bu yakıt sistemini de temizleyen ürünleri de aslında bir nevi test etmiş olacağım. Ben onunla da ilgili videoyu zaten çekiyor olacağım. Bununla ilgili izlenimleri size paylaşıyor olacağım. Keza yine bu görmüş olduğunuz ürün de benzinli araçlar için. Bunu da yine slider'da kullanıp test edip yine bununla ilgili de size fikirlerimi ve görüşlerimi paylaşıyor olacağım. Burada da ayrıca Yine yakıt sisteminde dahil edip kullanabileceğiniz bir enjektör temizleyici var. Bu enjektör temizleyici sıvı da yine hem dizel hem benzinli araçlar için kullanabileceğiniz bir ürün. O yüzden gayet rahat bir şekilde bunu da sisteme dahil edip kullanabilirsiniz. Rislone gerçekten inanılmaz değişik ürünler yapmış. Dediğim gibi piyasada var olan, belki hepimizin bildiği ürünler ama bu tarz firmalar bunların testlerini çok uzun aşamalı yapıp biz tüketicilerin önüne sunarken gerçekten inanarak, güvenerek sunuyorlar. Ben özellikle sosyal medyada, YouTube gibi mecralarda Rislone'la ilgili videoları izlediğim zaman pek çok detaya ulaştım. Burada da pek çok insanın, pek çok tüketicinin bu ürünlerden memnun kaldığını ve kendilerinin yapmış olduğu test videolarında da gerçekten işe yaradığını kendim bizzat izledim ve gördüm. Hatta inanıyorum ki şu an bu görmüş olduğunuz ürünleri de kendim test ettiğim sırada da diğer tüketiciler gibi aynı mutluluğa erişeceğimi gayet iyi biliyorum. Bu arada tabii şunu da unutmadan söylemeden geçmek istemiyorum. Burada bir ürünümüz daha var. Bu da Hypercool dedikleri önemli bir ürün. Bu da sizin otomobilinizin soğutma sistemiyle alakalı bir ürün. Bu soğutma sistemine bunu kattığınızda kaynamayı biraz geciktiriyor. Artı motor bloğu içerisinde ve soğutma sistemi içerisinde oluşan korozyonların önüne geçiyor. Bu da bence çok etkili bir ürün, kayda değer bir ürün. Bunu da hatta 01 otomobil aldığınızda bunu da soğutma sisteminin içerisine dahil edip en azından korozyonu engelleyip işte o aşırı ısınmanın, tabiri caizse su kaynatmanın da önüne geçebileceğinize inanıyorum. Tabii ki mevcut otomobillerinizde de bunu kullanmanızda hiçbir zarar yok. Yine ben de kendi otomobilim olan Nissan Navara aracıma bunu kullanıp birebir test edip size de yine düşüncelerimi paylaşıyor olacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok çeşitli ürünler var. Bunları anlatmakla bitiremeyiz. Bunları en iyisi yaşayıp test edip sizlere deneyimlerimizi aktarmak. Ben de aslında bu görmüş olduğunuz ürünleri birebir test edip sizlere de deneyimlerimi aktaracağım. Bu da benim için değişik bir video oldu. İlk defa yapmış olduğum bir video oldu. Tamamen içimden geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. CarPower ekibine de buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli bir markayı, böyle önemli bir ürün grubunu Türkiye'de biz tüketicilerin karşılarına çıkarttıkları için biz Türk insanları ve otomobil severler olarak gerçekten otomobillerimize çok değer veriyoruz ve otomobillerimizin gündelik hayatta yaşadığı sıkıntılardan minimum derecede zarar almasını sağlamak için de bu tip ürünleri kullanmayı tercih ediyoruz. En azından ben kendi adıma böyleyim. Tahmin ediyorum ki sizler de eğer bu videoyu izliyorsanız zaten benim gibi bir otomobil seversiniz ve benim gibi otomobile düşkün bir adamsınız. Tutkuyla yaşıyorsunuzdur ve bu tarz ürünlerin de zaten testlerini ve videolarını kaçırmadan izliyorsunuzdur. Ve inanıyorum ki sizler de bu tip ürünleri kullanıp otomobilinizin gerek performansını gerek motor ömrünü uzatıp En güzel şekilde keyifle sürmenin yollarını arıyorsunuz diye düşünüyorum. Haksız mıyım? CarPower ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu muhteşem ürünleri bana, daha doğrusu SLIDER'a gönderdikleri için büyük bir keyifle de test edeceğim. Hepinize buradan sevgiler. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.